Evet, Fiorino Carbon Clean ve turbo manifold temizliği işlemi. Şu an araç Carbon Clean'de çalışıyor. Kullandığımız ilaç aynen bu şekilde Karbon Teknik İstanbul Karbon Teknik ürünüdür. Şu an resimde gördüğünüz pistonun üzerindeki kurumlar ve swap bacaklarındaki kurumlar, manifolddaki kurumlar, pompa enjektör, böyle kırmızı renkli olan kurumlar bu sistemle ilk önce damardan girmiş gibi pompa temizliğinden sonra pompa enjektörü yanma odası, yanma odasında piston üzeri segment arasındaki kurumlar, swapların bacaklarındaki kurumlar, enjektör memesi ucu, daha sonrasında egzoz manifoldu, turbonun egzoz kanatçıkları, lambda sensörü, katalizör, araç Euro 5'te partikülesi ve susturucu şeklinde aynı damar açıcı, anjiyo sistemi diye adlandırılabilir bir sistemdir. Bu işlem prosedür olarak Tofaş 40.000 kilometre bir yapılmasını öngörüyor. Biz genelde 20.000 kilometre öneriyoruz. Bir dakika hocam. 20.000 kilometre bir bu işlem yapılırsa pompa, enjektör ve motordaki kurumlar, pahalı parçalar kurumdan dolayı zarar görmez ve parçaların ömrünü uzatır. Ve araçta yakıt tüketimi olaraktan minimum yakıt tüketimi maksimum performans olarak olduğu için performans olarak siz etkisini görürsünüz. Aynı zamanda yakıt tüketimi olaraktan etkisini görürsünüz. Biz teknik olarak kurumlarla ilgili, çalışan parçalarla ilgili bu sistemin nasıl çalıştığını, ne işe yaradığını anlatıyoruz. Siz ise kullanımda aracın performansı ve yakıt tüketimi olarak en çok dikkatinizi çeken noktalar oluyor. Onun haricinde biraz sonra yapacağımız bu damar açma sistemiydi, bypass. Şu anki yapacağımız işlem de turbo manifold temizliği. Turbo manifold temizliği de tam tersine damar yolu değil de nefes yolundan aracın ilk nefes aldığı nokta neresi? Hava filtresinden çıkıyor hava turboya giriyor. Turbo kanatçıkları genelde tozdan ve pislikten, yağ buharından etkilenip turboda ses meydana getirebiliyor, ıslık sesi ve turbonun ömrünü kısaltabiliyor. Bu işlem, yaptığımız işlem ilk önce turbonun emme tarafını, emme odasını temizliyor. Daha sonrasında emme odasından çıktıktan sonra interkolden dolaşıyor kelebek boğazı. Yani aracın ilk nefes aldığı emme manifoldunun orada kelebek olan araçlarda kelebek boğazı. Daha sonrasında emme manifoldunun içerisindeki kurumlar, genelde emme manifoldunun içerisi %70 oranda veya %30 oranında tıkanıklık olabiliyor. Araç nefes alamayabiliyor. Aynı bizim nefesimiz veya ciğerlerimiz veya burnumuz tıkalı olduğu zaman koşamadığımız veya merdiven dahi çıkamadığımız gibi düşünün. Bu araçlarda ilk önce aracın nefes aldığı noktadaki kısım dört dörtlük temiz olması gerekiyor. Kurum EGR'den dolayı en çok burada birikiyor. Ondan sonra motora zarar veriyor. EGR valfi emme manifoldunun hemen arkasında bulunuyor.
Bizim verdiğimiz ilaç buhar halinde sistemi dolaştıktan sonra emme manifolduna giriyor. EGR valfi, emme manifoldunun içerisindeki kurumlar. Burada turbo bası sensörü var. Turbo bası sensörünün kurumunu temizliyor. Daha sonrasında emme subaplarına iniyor. Subapların bacaklarındaki kurumları temizledikten sonra yanma odasına giriyor. Yanma odasında piston tepesi, sekmanların normalde piston çalışırken aşağı yukarı çalışırken sekmanların dönmesi gerekiyor. Yani sıkışıklık olduğunu düşünün sekmanlarda. Ne olur? Motorun ömrünü azaltır, yağ eksiltmeye başlar, yağ tüketimi başlar. Motor revizyona, rektifiye girmeye başlar. Yani kurumdan dolayı yine oluyor bu işlemlerde en çok. Şimdi sekman çeperlerindeki özellikle kompresyon sekmanını temizledikten sonra sistem yanma odasını temizliyor. Daha sonra egzoz sobaplarından çıkıyor. Şuradan bakın, resimde gördüğünüz gibi egzoz sobaplarından çıkıyor. Bu sefer egzoz manifoldunu temizliyor. Egzoz manifoldundan sonra lambda sensörünü, lambda sensöründen sonra turbonun egzoz kanatçıkları. Özellikle 95 beygir araçlarda veya 105 beygir araçlarda turbolarda değişken geometri vardır. Değişken geometri dediğimiz sistemde hareketli kanatçık vardır turbonun içerisinde. Genelde partikül filtresi kurumdan etkilendiği için sıkışma yapar ve turbo sökülüp turbo revizyonu veya turbo değişimi işlemi yapılır araçlarda. Bu sebeple, bunun sebebi de kurumdur yine. Turbonun egzoz kanatçıklarındaki sistem kurumları temizledikten sonra nereye geçiyor? Tabii ki partikül filtresine Euro 5 araçlarda, Euro 4 araçlarında da katalizöre. Partikül filtresi ve katalizör, lambda sensörü, sıcaklık sensörleri, oksijen sensörü temizledikten sonra yani Euro 5 araçlarda ve Euro 6 araçlarda partikül filtresi, katalizör temizliği yapıldıktan sonra susturucuya geçiyor. Susturucu da temizliyor ve egzozdan atıyor. Yani bu sistemde aracın nefes aldığı noktalardaki kurumları temizleyerek aracın maksimum performansla ve uzun ömürlü şekilde parçalarının en uzun ömürlü şekilde çalışması sağlıyor. Bu işlemi şu anda biz gerçekleştirelim arkadaşlar. Ustacığım, gaz verebilir miyiz? Manifold temizliğine başlayalım. Hazır burası. Şu anda 2800 devirde sabit tutacağız.
Tamam. Çok pis kokuyor şu anda. Çok fena. Çok kötü bir koku var. Bas ustacığım. Evet arkadaşlar. Aracın gerçekten nefesi tıkanmış arkadaşlar. Hem nefesi hem pompa enjektör hem katalizör, turbo kısımları muhtemelen içini göremiyoruz tabii ki. Tamam. Kapalı alanları temizlediği için şu an çok kötü kokuyor. Nefesimizi zehirledi. Devam edelim. Bu araç çok fena. Bas. Çok rüzgar var dışarıda. Bir daha ustacığım. 3000 devir. 3000. 3000 devir. Evet. Araç çok tıkalı olduğu için ilacı verdikçe zorlanıyor.
Devam edelim. Tamam. Bas ustacığım. Şöyle egzozu çekeyim. Kontak yap şöyle.